Yine başladı.
La benim Abi ya.
Bir dakika bir çevir.
Başka
Kemal abi.
Diyor, diyor tuvaletini yapıyorum geliyor karı yatıyor
Deli etmek için.
Kemal abi yeter.
sabahın işte.
Ya ya.
İkide bir yokluk yok. Bir kez öyle ki ikisi de arkada geldim geldi dedim.
Karı karı karı. Ne var diyor.
Kim?
İki
He.
Ya helal olsun sana diyor.
Kemal abi dedi ki ben yapacağım karıştırdım.
Tuvaletin diyor.
Sen de bir de ben bir şey
Tuvalete lamba takmışsın.
Sen, sen bir gidip de sen git daha
Otomatik lamba diyor. Kapıyı açıyorum diyor. Yanıyor kapatıyorum.
Sen Allah'ın sesi.
Sönüyor diyor.
sen çobanı gidip de.
Aşağıda alacağım.
Allah belanı vermesin diyor.
Ya tamam sen.
Yine mi buzdolabına gittin işedin diyor.
Ya ben, ben deli etme.
Kayseri'yi mi anlatıyor söyle
Ben telefonun elinden alıp aynı şeyler
Çobanım çobanım
Allah belanı
söylemem ki.
çobanım gitti bir milyar para verdim
vermesin diyor. Yine mi buzdolabına işedin?
Ya tamam ya.
sen de gelmedi he.
Onu sen yazdın mı?
Ya o yazılır mı öyle şeyler?
Git.
Öyle olmaz.
Bir, bir kodak küçük kapıyı bula
Yok. Ben onu bir yerde okudum ya.
Abi sen Şş, abi sen bunu bir meselesini bilsen mi?
Yine.
Bu ne etmiş bilir misin?
Anılara mı yazıyor?
Ya
He.
Aç oğlum.
iki halin ya iki halin yanına
Ha yaz.
Açık açık çekiyorum.
gel tamam.
Ha.
Dinle.
Dinle ve yaz.
Şimdi bu gitmiş şeye gitmiş.
Oraya ha sen anlat.
Bu Yeniköy'e değirmana.
Aha, internete
Yazıyorum bunu bak Kemal.
Değirmana gitmiş. İşte akşam üzeriymiş. O geçen işte besisi var. Gidi tabi bakıyor ki sıra çok.
Karı da küstü gitti la yalan söylüyor. Yalan yalan.
Sıra çok. Demiş ki ya demiş ki çoban çobanım kaçtı.
Çoban kaçtı şimdi.
Gittim peşine bir milyara para verdim gelmedi.
Yalan.
Çoban nereli Kemal abi?
Ondan sonra demiş ya çoban nereli?
Öyle değil lan. Ya sen
Demiş
Kemal abi.
vereceğim ya.
Karslı mı? Ne, nereli mi demiş? Bir yer demiş. Ya bu
Dedim ki
Erzurum, Erzurum.
Erzurum, Erzurum mu?
Kars'ta dedim ki
Aslı.
Demiş Erzurumlu çobanım kaçtı ki gelmedi.
Kars'ta öyle bir çobanım Kars'ta öyle bir çobanım var ki.
Ya başkasının sırasını almış biliyor musun?
Başkasının sırasını almak için yalan söylüyor.
Başkasının sırasını almış.
Ya Cemal bunu ben dur Muammer konuşsun yazacağım siteye yazacağım.
Ya.
Ama biraz şey değil mi hatırlayamadım.
Ha iyi hatırlat da.
Vallahi öyle etmiş ya.
Dedim ki
Yani biraz söyleyeyim.
Sonu ne oldu?
la bir motor Eren'le beraber Eren'le beraber şey götürmüşüz.
İşte sonra işte bizim arkadaşlar gidiyor. İşte bunun abisi.
Besi içeride akşam da olmuş mallar geliyor ahırda.
Ali, Ali'yle abisi gidiyor. Ya diyor dozeri diye çobanı diye kaçmıştı diye. Acaba geldi mi yazık diye.
La diyem ki
Evde besisi varmış kimse sahip çıkmamış. Demişler ki ya dozeri çoban moban tutmadı.
nasıl yalan atı diye.
Çoban, çoban varsa bir hanımı var başka kimse yok.
Ulan bir geldi sen yeme yeme içme.
Halbuki hanımı kaçmış gitmiş.
Bak.
Yetmiş oraya. Ali'yle Ali'yle.
Bunu
Halbuki hanımı kaçmış gitmiş.
Ama çitin çubuğunu da sürmüş ya Kemal abi.
He.
bunu bunu yazacağım siteye. Tek tek
Hem de demiş ki
Dedim ki
Muammer okudu.
Abi hem de demiş ki ya çok iyi çobanımdı. Çütü, çubuğum hep sürüdü. Ya.
Ya Allah sensiz ya.
Ya Ali ile o Ali Rıza'nın orada geçiyoruz o peynirci Kivran'la.
Bunların ikisi de duymuşlar tabii.
Bir tane karıya bulmuş karının parasını yemeye uğraşıyor. Paranı ben yiyeyim bilmem ne yapayım.
Ha.
Ha bu ha.
Niye?
benim bir tane karım var, ya üç tane karım da var.
Esnaf.
Şeyin ismi neydi ya? Ali o şoförün ismi neydi?
Ali Sabri.